Yukarıda bir bilgisayar oyununda bulunan karakterlerden dev, büyücü ve ejderha ile bunların barınma alanları verilmiştir. Nisan oyunda toplam iki yüz yirmi altı barınma alanı yer kaplayan bu üç farklı karakterden bir kısmı ile savaş yapmak istemektedir. Buna göre Nisan savaşa başladığında oyundaki karakter sayısı hangileri olabilir diyor. Şimdi devden x adet, büyücüden y adet, ejderhadan z adet olsa. O halde elimizde şöyle bir ifade var. beş x, dört y, yirmi z'lik barınma alanı ki bu da iki yüz yirmi altı toplam barınma alanı. Şimdi dikkat ederseniz sayılarımız on, on beş ile yirmi aralığında olduğu için z'ye sıfır verdiğimizde çok inanılmaz derecede büyük değerler olacak. O yüzden z mümkün mertebe daha büyük değerler olsun ki o değerler küçülsün. Yani z mesela on ile başlasam. Yani on tane ejderham olsa zaten iki yüzlük barınma alanı gitti, geriye yirmi altı kaldı. Şimdi beş x artı dört y'yi yirmi altı nasıl yapabilirim onu düşünürsek. Y'ye dört verdim, on altı, x iki olabilir. Yani toplamda dikkat ederseniz on altı tane karakter kullanmış olabilirim. Ardından şöyle düşünelim. Ya bu yirmi değil de şey, on değil de dokuz olsaydı bu sefer yüz seksen gidecekti. Geriye kırk altılık bir dilim kalacaktı. E, kırk altı için de ben ne yapabilirim onu düşüneyim. Mesela ikiye dokuz olabilir. Düşündüğümüzde oluşabilecek durumlar. Başka ne oluşabilir? Hemen bakalım. Şu an buradan yirmi tane olabilir. Ardından ikiye dokuz demiştik. Şunu beş azalttım. dört dedim. Bunu dört arttırdım. altı oldu. Yani on dokuz tane olabildi. Daha sonra bunu bir daha beş azaltamıyorum. Yani on dokuz da olabiliyormuş. Peki bu sekiz olsaydı bu sefer altmış altılık bir barınma alanı olacaktı. altmış altılık bir barınma alanı içinse yani şöyle düşünelim, en az on iki tane, yani şöyle bulalım daha rahat görelim, görebilmemiz adına. altmış altı için on altı için buraya dört, ne kaldı? elli, on. Yani gördüğünüz gibi en az yirmi iki tane olacak ama bu aralıkta o olmadığı için cevabımız on altı ve on dokuz olabilir. Yani cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır.